Başarıya giden yolda çoğu zaman en büyük engelimizin kendimiz olduğunu fark ederiz. Hedeflerimize yaklaşırken birdenbire neden geri adım attığımızı, neden bir projeyi tamamlama noktasına geldiğimizde vazgeçtiğimizi ya da neden sürekli kendimizi yetersiz hissettiğimizi düşündünüz mü? Bu, kendi kendine sabotajın sinsi ve güçten düşürücü etkisidir. Peki, neden kendi başarımıza engel oluyoruz? Kendi kendine sabotaj, aslında derinlerde yatan psikolojik bir mekanizmanın ürünüdür. Bu mekanizma, bilinçaltımızda yer etmiş bazı korkuların ve inançların bir yansımasıdır. Öncelikle mükemmeliyetçilik kavramına bakalım. Mükemmeliyetçilik, başta olumlu gibi görünse de aslında büyük bir tuzaktır. Mükemmel olma arzusuyla eksiksiz olma çabası bizi hareketsiz kılabilir. Ya başarısız olursam? Korkusu mükemmeliyetçiyi sürekli bir erteleme döngüsüne sokar. Bu durum, hedeflerin hep bir adım ötesinde kalmamıza neden olur. Bir diğer yaygın neden ise düşük özgüvendir. Kendi değerinizi sorgulamak, yeteneklerinizden şüphe duymak, başarıyı hak etmediğinizi düşünmek gibi olumsuz inançlar, kendinizi sabote etmenizin başlıca sebeplerindendir. Düşük özgüven, başarıyı yakalasanız bile, onun uzun ömürlü olamayacağına dair bir inanç geliştirmenize neden olur. Başarısızlık korkusu bir başka güçlü faktördür. Başarısız olma düşüncesi o kadar korkutucudur ki, birçok kişi bu olasılıkla hiç yüzleşmemek için harekete geçmez. Başarısız olma riskiyle karşılaşmamak için hiç denememeyi tercih ederiz. Bu da kendi potansiyelimizi gerçekleştirme şansımızı baştan kaybetmemize yol açar. Ancak belki de en yıkıcı olanı içsel eleştirmendir. İçimizdeki bu ses sürekli olarak bize ne kadar yetersiz olduğumuzu, ne kadar eksik kaldığımızı, nasıl daha iyisini yapmamız gerektiğini hatırlatır. Bu ses cesaretimizi kırar ve adım atmamızı engeller. Peki bu kendi kendine sabotaj döngüsünü nasıl kırabiliriz? Öncelikle kendimize karşı daha nazik olmayı öğrenmeliyiz. Mükemmel olma arzusunu bir kenara bırakarak yeterli olma kavramını benimsemeliyiz. Düşük özgüveni aşmak için ise küçük başarıları kutlayarak kendimizi takdir etmeyi öğrenmeliyiz.
İçsel eleştirmeni susturmanın en iyi yolu, onun yerine destekleyici bir içsel ses geliştirmektir. Son olarak, başarısızlıktan korkmamalıyız. Unutmayın, en büyük başarılar genellikle en büyük başarısızlıkların ardından gelir. Kendinize bir şans verin. Düşseniz bile yeniden ayağa kalkabileceğinize inanın. Kendi kendine sabotajı aşmak sürekli bir çaba gerektirir. Ancak bu çabanın ödülü kendinizin en iyi versiyonu olarak yaşamak olacaktır. Hayatınızı sabote etmeyi bırakın ve başarıya doğru adım atın. Bu videoda kendi kendine sabotajın psikolojik nedenlerini ve bu döngüyü nasıl kırabileceğimizi ele aldık. Eğer bu içeriği faydalı bulduysanız, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve unutmayın. Kendi başarı yolculuğunuzun en büyük destekçisi sizsiniz.